Merhaba arkadaşlar, M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Supermarket Simulator'lere karşınızdayım. Evet, 51. seviye olduk artık. Yeni ürünler geldi. Şöyle göstereyim size. Bakın. Jambon peynir, hatta şuradan niye göstermiyorum ki? En son aldıklarım bakın şunlar. Jambon peynir, kıyma, jambonlu börek, jambon, lazanya, prosciutto, tavuk budu. Yeni aldığım ürünler bunlar. Ve bunları alabilmek için birazcık bankadan kredi çekmiş olabilirim. Ondan da şu an ödemesini yapıyorum. Kalan 8 tane ödemem var. Onun haricinde yönetimden bir almam gereken şu 5600'ü kaldı. Ondan sonra 56. seviyede açıyor bir sonraki lisans ürünlerimiz. Faturalarımızı zaten çok güzel bir şekilde ödüyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Üçüncü kasiyerimizi de artık almış bulunmaktayız. 943 tane satış yaptım. Bunu benim kendim yapmam lazım. Bir de ondan sonraki 4. kasiyer için de 1750 tane satış yapmam lazım ki 4. kasiyeri de alabileyim. Artık 4 tane depo görevlimiz, 3 tane de kasiyerimiz var. Herhangi bir sıkıntı çekmiyoruz. Depo kısmında da şurada gösterdiğim gibi alan 8'deyiz. 5200'e artık alanı büyütebiliyoruz ama şu anlık alanı büyütmem için herhangi bir şey yok. Çünkü gelen malları, gelen yeni ürünleri koyabileceğim raflarım hala burada mevcut. Hiç dekorasyonu değiştiremedim çünkü şu anki ürün o kadar malzeme eksildi ki ürünleri yetişemedim. Ne yaptım? Onun için kredi çektim. Ürünleri burada depolayabilmek için, ürünlerin stoğunu yapabilmek için. Burada etlerimiz var. Burada yeni ürünlerimiz var. Şurada zaten ürünüm eksilmiş. Bu niye eksildi? Daha demin bu full'dü. Büyük ihtimalle şimdi götürdüler onları da. Onları da hemen fulleriz. Hemen şuradan zaten sipariş vereceklerim arasında vardı onlar. Diyelim, ürünler diyelim. Şundan iki tane daha koyalım. Eksildikçe buradan siparişimizi veriyoruz. En güzel kısmı da şu. Buraya sipariş geldi diyelim. Ben buraya siparişi verdim. Buraya kondu. Hemen adamların eğer işi yoksa buradan alıp içeri depoya koyması gereken yerlere koyuyorlar. Yer bulamadıklarında da herhangi bir noktaya koymaları yeterli oluyor. Ben oradan alıp gereken yerlerine ürünleri postalıyorum. Şimdi ürünler eksildikçe ben buradan hızlı hızlı siparişlerimizi geçiyorum ve ürünlerimi koyuyorum. Burada da işte diğer et ürünlerimiz mevcut. Şimdi benim burada aslında yapmak istediğim bir tanesi şeylerden bir tanesi de şu. Şöyle dizaynlar benim için büyük sıkıntı oluyor. Yani yer konusunda büyük sıkıntı oluyor. Mesela şuraya yanaştırıp şöyle köşe bent aldım mı bir tane raf. Şuraya bir tane daha başka bir şey, buzdolabı veyahut da herhangi başka bir şey koyabilirim. Diğer yumurta ürünlerimizi mesela buraya koydum mecburen. Çünkü yer yok. Yer, bir de şuraya ufaktan bir yer açtım. Bir alan aldım. Onu almak için bayağı bir para biriktirmemiz gerekti. Onun için bir kısımları böyle sıkıntılı kaldı. Ücretsiz, parasızlıktan dolayı.
Şimdi orada da büyümede de şu. Bakın 20.100 dolar istiyor benden. Yani 45-50. seviyede 40.000 dolar istiyor. Yani bunu biriktirmek gerçekten çok zor. Yorumlarda bir tane arkadaşım demiş ki ürünlerden dedi hepsini yapabilirsin dedi. Ama dedi ben şöyle bir şey yapıyorum dedi. Mesela diyor açtım dedi marketi. Açtıktan sonra diyor bir süre geçtikten sonra kapatıyorum marketi dedi. Ondan sonra ürünün fiyatını değiştiriyorum. En yüksek rakamına çıkartıyorum dedi. Ondan sonra tekrar açıyorum dedi. Öyle satış yapılıyor dedi. Şimdi ben bunu şuradan deneyeceğim. Kapatıyorum. Kapattıktan sonra en çok satış yapılan benim şu iki ürünlerim çok fazla gidiyor. Hızlı bir şekilde gidiyor. Normalde 18.50 dolar alıyormuşum ben bundan. Ben bunu 50 dolar yapıyorum. Bakalım satışı olacak mı? Kaldırmayacağım. Heh. Bunu da 50 dolar yapıyorum. Bakalım bunun ikisinin de satışı olacak mı? Marketi kapattım. Şöyle yapalım hatta. Şunu 18 yapalım. Önce bir herkes bir gitsin. Ondan sonra açtıktan sonra onu yapalım. Bunu da 15 yapalım. İlk önce buradaki içerideki müşteriler alacaklarını alsınlar. Ondan sonra tekrar kapatalım. Bir de öyle deneyelim. Şimdi burada neyimiz eksilmiş bizim? İki tane patatesimiz eksilmiş. Hemen buradan toptancıdan patatesimizi sipariş verelim iki tane. Başka ne alıyoruz? Ağartıcı. Bir tanesi zaten kendi götürdü. Onu koyar mı bilmiyorum ama her ihtimale karşı ben bir tane alayım. Sonra da ne alabilirim? Bakalım diğer artıcı gözükmüyor. Tamam. Bir de diğer artıcını alıp mı? Tamamdır. Nerede o? Nerede o? Nerede? Ha, şu. Hemen bunları siparişlerini verelim. Şuradan ışığımızı açalım. Son müşteri nerede? Burada. Hadi gönder onu da. Saat 6 oldu bile. Al gönder. Çok güzel. Şimdi hemen gelelim buradan. Bunu 50 diyelim. Bunu da 40 diyelim. Bakalım bu fiyatlar üzerinden satış olacak mı? Hemen açıyoruz dükkanımızı. Müşteriler gelmişken kapıdan dönmesinler. Çocuklar şunları bir yerleştirsek mi acaba ha? Evet. Bunlar iki tane verdik ama bir tanesi zaten almış ya. Böyle şaşırtabiliyorlar işte. Nerede bu? Bakayım burada. Onun için bunu şuraya atabilirim.
İşte burada. Peynir işçimiz burada. Bir peynir de burada. Çay da burada. Güzel. Olabildiğince stokları üst seviyede tutmaya çalışıyorum ki bana sıkıntı çıkartmasınlar. Çünkü bütün stoklar bitip güncelleme yapmaya çalıştığımda ve yeni ürün almaya çalıştığımda param kesinlikle yetmiyor. Bakalım alacaklar mı? Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Belki o hatayı düzeltmiş olabilirler. O açığı toparlamış olabilirler güncellemelerle. Şu anlık ekstra yeni bir güncelleme gelmedi. Ama zaten içeriğindeki içerik yeterli. Çünkü daha alamadım. İçerisindeki içerikleri ve yapılması gerekenleri daha yapamadım. Mesela şu rafları ona göre dizayn etmem lazım. Ona göre düzenlemem lazım. Ondan sonra ürünler kısmında, alanlar kısmında daha yapılması gerekenler var. 99. seviyede 160 bin dolarla alan büyütmesi var. Ürünler var. Yani bayağı içeriği bol aslında. Gerçekten bizimkiler yaptı mı içeriği fullleyip öyle veriyor. Sizinle birlikte şuradaki ürün lisansını da alalım. Buradakini de sipariş ettikten sonra dizilimini yapalım. Ondan sonra bölüme noktayı koyarız. Her gün dönümünün sonunda 600 dolarda bizim işçilere ödeme yapıyoruz. Yüksek tutunca tabii alan olmadı. Şunu 19 yap. Bir 18'e kalsın ya. Ürünlerimiz satılsın. Bunu 16 yapalım. Bir tavuk, bir patates, bir dondurma. Aa bak bu tamam olmuş, bu güzel. Böyle bir yenilik gelmiş. Daha önce öyle bir şey yoktu mesela. Siz içeriği tamamlayın. Bana para getirin. Bir de aslında var ya, oyuna şöyle bir şey getirebilirler. Tabii bu isteğim çok fazla oluyor olabilir ama mesela market fiyatlarındaki güncel, çünkü ürünler ilk başlarda tamam güncelleme yapabiliriz. Yükseni, düşüğünü, düşüğünü, yükseğini olarak ayarlayabiliriz ama ilerleyen zamanlarda ürünler o kadar çok artıyor ki daha bu hiçbir şey. Ürünler o kadar çok artacak ki şeye yetişemeyeceğiz. Hangisi düşmüş, hangisi çıkmış. Ya tamam 1, 2, 3 ürün çıkıyor. Ona göre ayarlamalar yapabiliriz ama ipin ucunu kaçırdığımız an ayarlama yapamıyoruz.
Aslında onu reyon fiyat ayarlama personeli tarzında bir şey olsa çok daha tatlı olurdu böyle. Biz sadece mesela ürün alacağız, şunu alacağız, bunu alacağız. Diyeceğiz ki hani şunu al, bunu al. Sadece siparişleri vereceğiz. Ondan sonra geri kalan her şeyi otomatik halledecek. Simülasyon dediğin öyle ama ben patronsam eğer, ben süpermarketin patronuysam eğer, ben sadece diyeceğim ki onu alın, bunu alın, şunu düzenleyin. Geri kalanını hepsini onu halledecek. Hatta ben dükkanın döşemesini yapıyorum, boyamasını yapıyorum. Raf ayarlamalarını yapıyorum. Ürünleri yerleştiriyorum. Aha, kasaya geçiyorum. Ne güzel ışıkları açıyorum. Ne güzel iş ya. Var mı dünyada böyle patron be? Zaten belli bir noktada şöyle bir şey yapıyorum mesela. Derim ki ürünler bitti. Ürünler bittikten sonra, pardon özür dilerim. Satışlar bitti. Satışlar bittikten sonra bekliyorum. Bir yandan siparişe veriyorum. Bir yandan ürünlerin eksiklerini gidermeye çalışıyorum. Bir yandan bu arkadaşlar içerideki reyonları, rafları dolduruyorlar. Bütün hepsi fullendikten sonra dükkanı açıyorum. Evet, çok daha mantıklı oluyor çünkü. Öbür türlü biraz sıkıntılı. Çünkü neyin eksik, neyin fazla olduğunu o anda sipariş verirken raflara bakarak anlayamıyorsunuz. Öbür türlüsü çok daha temiz oluyor. Buradan götürüp raf dizip fazladan getirebiliyorlar aynı bunun gibi. Ama sen burada eksik görüyorsun iki tane, gidiyorsun iki tane sipariş veriyorsun. Aa, burada bir tane daha varmış diyor. Bu sefer onu farklı farklı yerlere koyuyor. O hiç olmuyor. Şimdi bekliyoruz. Kasadan tamamıyla bir satışı yapılsın. Buradan paralarımız gelsin. En az bir 1200 dolar da buradan gelir. Ondan sonra yeni ürünlerimizi alır. Onları raflara yerleştiririz. Yeni artık ürünümüzü sipariş edelim. 56. seviyede de diğer lisans ürünlerimiz açılmış olacak. Onlar açılısaya kadar biz bunları bir şekilde toparlamış oluruz. Güzel bir fiyatla kapattık. 7500'e kapattık. 600 dolar da bu da ödenmiş hali. Yani 8100'le falan kapattık. Şimdi hemen bunu satın alalım. Evet, aldık. Artık yeni ürünlerimiz satışta. Tabii. Buralarda var ödemelerimiz. Ondan sonra bizim bir de bankaya vardı ödememiz. O da bugünmüş. Çok güzel. Neyse, bunu bir şekilde karşılarız. Onu bir şekilde karşılarız. İlk önce toptancıya girelim. Yeni ürünlerimize şöyle bir bakalım. Kahve orta kavrulmuş var. Buzdolabı, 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 raf. İki rafım. Diğerlerin hepsi buzdolabı. Bana bir buzdolabı daha lazım. Bana bir buzdolabı daha lazım. Ama önce ürünlerimizi sipariş edelim. Kahve. İki gazlı içecek. Allah'tan ürünler ucuz da.
Şuradan da mobilyalardan da buzdolabı çiftli. Aynen. Sonra madem bunları sipariş ettik, birer tane daha sipariş edelim. Şu havludan kalmadıydı. Bir de ondan sipariş edelim. Çok güzel. Elimize paramıza kaldı. Bol bol ürün de sipariş ettik. Şimdi canım ciğerim. Sen şöyle bir gel. Şimdi sizi arkadaşlar onları sağlara sollara koymayın lütfen. Arz ediyorum. Onların hepsini ben yerleştireceğim. Onu bana bırakın. İçeriğiyle ilgilenin. Diğer ürünleri lütfen bana bırakın. Rica ediyorum. Onların hepsi aynı yerde olacak. 4 tane gazlı içeceğimiz, yeni gazlı içeceklerimiz var abi. Çok tatlı, çok güzel. Şimdi bunu bir yer açalım. Raf için yani olmaz ama şimdilik olur. Şimdilik bunu buradan idare edeceğiz. Güzel. Hemen şurada fiyatlarımızı girelim. 2.60 değil de 3.25 olur. Ne yapıyorsun lan? Ha, atıyor. Tamam. Sen gel. Hemen seni dizelim. Senin de fiyatına girelim. 2.80. Sen de 3.50. Aferin canım. Rapiko. Seninki de 3.24 diyelim sana da. Şu anda 4 dedik. Diğer ürünümüz nerede? Burada. Ha, bayağı doldurduk be. Bunların hepsini ben düzenleyeceğim tabii ki. Onun için ufacık bir yer daha lazım bana. Diyorum şunu atar mısın? Rica ediyorum. 2.60 3.25. Tamam. Şimdi geldik sırada kahvemiz ve şekerimiz. Kahvemiz ve şekerimiz. Bunları nereye koyabilirim? Bunları buraya koyacağım zaten de. Şimdilik şuraya yerleştireceğiz. Şuradan bir kahve daha. Tamam. Ben şunu da sana zahmet. 13. 15. 15'i kahveyi satıyoruz. Şurada da şekerimiz var. Şekerlerin hepsi de burada.
Buna da 6.25 denmiş. 7.25 diyelim biz de. 1 lira kar koyalım canım. Ne olacak? Güzel. Yeni ürünlerimiz de artık yerleşti. Şimdi burada yapılması gerekenler var. 83 dolarımız kaldı. Ama artık yeni ürünlerimiz geldi. Yeni raflarımız var. Bunların hepsini ben tek tek bir ara düzenleyeceğim. Düzenledikten sonra 60. seviyeye kadar gelir büyük ihtimalle bu bunları düzenlerken. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam ederiz. Çünkü ortalık karman çorman. Her yer her yerde. Günü bitirmiş bulunmaktayız. Bayağı bir satış yaptık. 3 tane banka taksidi ödedim. Yani 450 dolardan 500 dolar desek 1500 dolara yakın banka taksidi ödedik. 100, 200, 300, 600 dolar da öyle. Yani 5500 dolar toplamda bir ödeme yaptım. Onun haricinde 2000 dolar da bana kaldı ve 600 dolar işçi parası ödedim bunun içerisinde. Yani net 2000 dolar bana kar kaldı. Ama şöyle bir şey oldu tabii. Ürün bitti. Yani çoğu ürün tükendi. Şöyle göstereyim ben size. Şuradaki çoğu ürünler tükendi. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Bu ürünlerin tamamıyla bunları ben bir sileyim. Bunu ve şu şuraya yavrum. Şimdi ben bu ürünlerin hem düzenlemesini hem de stoklarını güncelleyeceğim. Ondan sonra seviye 60 olduktan sonra bir video daha çekeceğim. Böylelikle bir yeni güncelleme daha da gelmiş olur. Bir sonraki bölümde Supermarket Simulator'ın bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.